Ekonomik ve siyasal bir buhranla vatandaş karşı karşıya iken değerli arkadaşlarım, saraydakiler keyif içinde yaşadı ve yaşıyorlardı. Hiçbir sorun yok orada. Ne ekonomik sorun var, ne sosyal sorun var. Hiçbir sorun yok. Sarayla Türkiye arasında yüz seksen derece fark var. yüz seksen derece fark var. Acı olanı bakın değerli arkadaşlarım. Bir lokantacı bana bu sabah bir mail atmış. İleti göndermiş. Diyor ki beş Mart iki bin yirmi tarihinde restoranımı açtım diyor. dört yüz otuz sekiz günde sadece yüz seksen yedi gün açık kaldım diyor. Onun dışında açma, açamadık diyor. Kiralarımız vardı. Kiralarımızı ödedik. Cepte para kalmadı. Bir miktar kredi çektim. Borçları azaltmaya çalıştık. Devletin desteği komedisinin sınırlarını biliyorsunuz. O bile bizi teğet geçti diyor. Anlatıyor ve şunu söylüyor. Lütfen diyor, bizim sorunlarımızı dile getirin. Ülkede sadece emekliler ve sadece çiftçiler yaşamıyor. Bizler de yaşıyoruz. Ömer Beydeş kardeşim, defalarca sizin sorunlarınızı dile getirdim. Sizin sorunlarınızı dile getirmek zaten benim görevim. Bugün de zaten yaşadığınız sorunları dile getiriyorum. Değerli arkadaşlarım, bütün bunlar olurken şimdi kalkmışlar vatandaştan. Yaptıkları rezaleti biliyorlar. Haksızlıkları biliyorlar. Milleti nasıl perişan ettiklerini biliyorlar. Şimdi diyorlar ki sizden helallik istiyorum. Nasıl bir helallik? Şimdi sormak istiyorum. Kör kuruşa muhtaç ettiğin esnaf sana helallik verecek mi? Soruyorum. İşsiz bıraktığın milyonlarca genç sana helallik verecek mi? Soruyorum. Yatağa aç giren çocuklar, onların anneleri ve babaları sana helallik verecek mi? Soruyorum. Pazar artıklarından beslenen yüz binler sana helallik verecek mi? Soruyorum. Dükkanı kapalı, aylardır çalışmıyor. İcra memuru kapıda, bu adam sana helallik verecek mi? Değerli arkadaşlarım, e onlar da açıklamalar yaptılar. Dediler ki biz hakkımızı helal etmiyoruz.
Sorumlusu kim? Bizi yöneten sensin. Sana oy verdik. Bizi aç bıraktın. Bizi perişan ettin. Çocuğumuzu işsiz bıraktın. Ben sana hakkımı nasıl helal edeceğim? Nasıl helal edeceğim diyor. Onu soruyor. Kör kuruşa esnafı muhtaç edeceksin. Milletin cebinden beş kuruş çıkmayacak dediğin kişilere, kamu özel işbirliği yatırımlarına, yatırımlarını yapanlara milyarlarca dolar para vereceksin. Esnafa sıfır, onlara milyarlarca dolar. Bu olur mu? Hangi vicdan kabul eder bunu? Değerli arkadaşlarım, dolar bakın sekiz küsür oldu. Şimdi bilmiyorum kaç lira. Yükseliyor. Kim karlı? Döviz yükseliyor. Kim karlı? Kim bundan nemalanıyor? Esnaf mı? Memur mu? İşçi mi? Emekli mi? Apartman görevlisi mi? Taksici mi? Kim? Restoran sahibi mi? Kafe sahibi mi? Kahveci mi? Kim? Beşli çete. Beşli çete. Dolar arttıkça bunların keyfi yerinde. Öyle bir sözleşme yapmışlar ki sadece dolar artışından değil, Amerika'da enflasyon yükselirse onun da payını veriyorlar. Şu memleket yönetimine bakın. Şu acı tabloya bakın. Değerli arkadaşlarım, defalarca söyledim. Sevgili vatandaşlarım, bir daha ifade ediyorum. Devlet akılla yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Birikimle yönetilir. Liyakatle yönetilir. Adaletle yönetilir. Devleti keyfi olarak yönetemezsiniz. Özel çıkarlarınız için devleti yönetemezsiniz. Bir avuç azınlığa daha fazla para, daha fazla kaynak nasıl aktarırım anlayışıyla devleti yönetemezsiniz. Orta çağ mantığıyla yirmi birinci yüzyılın devletini yönetemezsiniz. Devleti öyle yöneteceksin ki sen milletten değil, millet senden helallik isteyecek. Özrün kabahatinden büyük, hatalarını görüyorsun, milleti nasıl perişan ettiğini biliyorsun. E bana helallik verin. Niye versin kardeşim? Niye versin?